Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde, gökyüzü her sabah pembe ışıklarla süslenirken, Prenses Elara adında cesur ve meraklı bir prenses yaşarmış. Elara, sarayda oturup dantel işlemeyi ya da taç takıp dolaşmayı hiç sevmezmiş. O, kuşlarla konuşmayı, ormandaki dostlarıyla vakit geçirmeyi ve gizemli yerleri keşfetmeyi severmiş. Bir gün Elara, ormanın derinliklerinden bir ses duymuş. Hayır, olamaz, korkunç ama bir o kadar da hüzünlüymüş bu ses. Cesur prenses hemen atına atlamış ve sesi takip etmiş. Derin vadilerin, yüksek kayalıkların arasından geçerken bir mağara görmüş. Mağaranın içinde, kanatları gümüş gibi parlayan yaşlı bir ejderha varmış. Ama bu ejderha öfke saçmıyor, ağlıyormuş. Ejderha ağlar mı? Demiş Elara şaşkınlıkla. Ejderha başını kaldırmış. Gözlerinden inci gibi yaşlar süzülüyormuş. Küçük prenses, ben kimseye zarar vermek istemedim. Ama insanlar benden korkuyor. Oysa ben sadece ışığımı kaybettim. Elara, ejderhaya yaklaşmış. Işığını mı? Diye sormuş. Ejderha iç çekmiş. Eskiden gökyüzüne ışık saçardım. Ama bir gün, kötü bir büyü yüzünden içimdeki ışık sönüverdi. Tam o sırada, ormanın kenarından bastonuna dayanarak yaşlı bir adam gelmiş. Sakalı bembeyaz, gözleri yıldız gibi parlıyormuş. Elara, demiş, bu ejderha bir zamanlar krallığımızın koruyucusuydu. Ama içindeki ışığı geri getirebilecek tek kişi, saf kalpli bir insandır. Prenses Elara, hiç düşünmeden ejderhanın kalbine elini koymuş. Ben yardım edeceğim, demiş. Bir anda etrafı parlak bir ışık sarmış. Elara'nın kalbinden çıkan sevgi, ejderhanın kalbindeki karanlığı eritmiş. Ejderha yeniden ışıldamaya başlamış, kanatlarını göğe açmış. Gökyüzüne doğru yükselmiş ve karanlık bulutları dağıtmış. Yaşlı adam gülümsemiş. Gerçek güç, kılıçta ya da büyüde değil, iyilik dolu bir kalpte saklıdır. O günden sonra Elara ve ejderha dost olmuş. Ejderha artık köyleri korkutmaz, geceleri yıldızlarla dans edermiş. Ve her sabah, güneş doğarken gökyüzü gümüş rengine bürünürmüş.